Arkadaşlar merhaba, Okumuş Çiftçi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yukka bitkimizin saksı değişimini yapacağız. Bu işlemi ben tek başıma yapacaktım ama sizin de görmenizi istedim. Bahar ayındayız. Şimdi yukka bitkisinin saksı değişimi nasıl olur? Hangi toprağı kullanıyoruz? Sizi tek tek anlatacağım. Evet, buyurun. Toprağımızı görüyorsunuz. Ee, içinde Hindistan cevizi kabuğu, dal parçaları, torf ve biraz da perlit karışımı. Bunları karıştırdım çuvalda. Şimdi bitkiyi çıkaracağım. Evet, saksıyı görüyorsunuz. Komple kök salmış, kalıplaşmış. Biraz kırmamız lazım ki yeni saksısına alışsın. Şu şekilde bozuyoruz. Evet. Düzgünce saksıyı oturttuk. Burada önemli olan çıkardığım saksının boyutunu görüyorsunuz. Bir de koyduğum saksının boyutunu görüyorsunuz. Önemli olan bitkinin ihtiyacı olan olduğu kadar saksıyı büyütmek. Çok büyütürseniz bitki duraklar. Belki yerine alışmaz, kurur. Onun için bir boy bir boy yılda bir kere maksimum değiştirmeniz gerekiyor. Bahar ayları yukka bitkisi için önemlidir. Evet, işlemleri görüyorsunuz. Arada böyle süs bitkileriyle ilgili saksı değişimi, çelik alması, tohumlaması, yapraktan çoğaltması gibi videolar atacağım. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Evet. Hep beraber kanalımızı büyütelim.